Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Pazartesi günü piyasa kapanışıyla birlikte tekrar merak edilen hisselere göz atalım bakalım. Vakit kaybetmeden TUREX, BFREN, GLYHO, IHYAY, SNGYO ve TLMAN hisseleri. Turex'ten başlayalım. TUREX daha evvel şu bölgelerdeyken sorulmuştu. 14.26 ve stoplu takip edilmesi gerektiğini söylemiştik. Ve hisse ne yaptı? Şimdi 13.65 14.86 bölgesi çok güçlü alıcı bekleyen bölge. Çok güçlü alıcı bekleyen bölge. O bölgenin üstüne geldiği anda, dokunduğu anda fırlatmış yukarı malı alıcılar. Bu bölge hala çok güçlü alıcı. Yani bu hisse de şu anda destekli gidiyor. Hiçbir sorun yok. Yani şirketle ilgili anormal bir durum olup da böyle aşağı basmadığı sürece stoplu izlenmesi gerekiyor. 14.86 ilk stopunuz. Altında kapatmadığı sürece oralara yaklaştıkça yukarı atmaya devam edecektir. Tabii yaklaştıkça derken yaklaşacak demiyorum. Yani satış yerse yer, ilk gelecek yer orası. O bölgenin üstünde kaldığı sürece bu çanak 21-22 kapanacak. Yani sonra oraya geldikten sonra eğer oraya gelirse aksilik olmazsa oradaki hareketleri, mum hareketlerini tekrar yorumlamak gerekir. Boş fren. Evet, boş frende de 713 779 bölgesi çok güçlü bir alıcılı bölge ve oradan arasından tam bölgenin ortasından yukarı atmış hisseyi. Şu anda hisse kötü durmuyor. Yani bu hisse de bu tür hisselerde gün içi silkelemeler olabilir. O yüzden bu hisseyi stoplu izleyeceksiniz. Bugün tavan çekmiş zaten. Yani tavan çektiği için de stopu biraz aşağıda kalmış. Fakat bu hissede benim gördüğüm kadarıyla 1125, 1231 ve 1377 sıralı hedefler. Özellikle 1377 üzerinde 2 gün kapanışı yaparsa hisse yeni marj açar. Oraya gelirse tekrar değerlendirmek gerekiyor bu hisseyi. Şu anda stop olma durumu görmüyorum. Kar satışları olsa bile 975 liralara yaklaştıkça veya 980 liralara yaklaştıkça tekrar alım gelecektir. GLYHO.
Evet, bu hisse tarihi diplerine çok yakın. Yani şu bölgede 1.80, yani 1.70 2 lira, 1.72 lira arasına geldiği anda hisse oradan güçlü alımlar gerçekleştirmiş. Şu an yine aynı bölgede. Bu hissede 2.04 stoplu tutulabilir. Alım da yapılabilir bence. 2.04'ün altında haftalık kapanışlar yaparsa bu hisse 1.60 1.70 arasına değebilir. Fakat oraya gelse bile bence yine alım yapılır. Yani parçalı girilebilir buradan. Çünkü bu bölgeler 1.70 2 lira arası dip bölgeler bence. Hedef neresi olur? Buralardan, yani şu bölgeden sekip şu bölgelerden kalkıp eski tepeler, yani 4.90'lar orta vadede hedef olur bana göre. İhyay. Evet, İhlas Yayıncılık 66 kuruş aylık stop noktası. Aylık 66 kuruş altında kapatmadığı sürece bu hisseyi tutabilirsiniz. Haftalıkta bu hisse şunu yapabilir biraz. Yani biraz oyalayacak gibi bence. Şu 79 kuruşa çarpıp tekrar 66 kuruş, böyle birkaç şu bölgede olduğu gibi, şu bölgede olduğu gibi biraz oyalama yapabilir. 66 kuruş eğer kırmazsa aşağı doğru, bak kırarsa altında aylık kapanış yaparsa vermen lazım. Yapmayıp da şu 79 kuruşu kırarsa üstünde haftalık kapanış yapıp tekrar oradan onay alıp yukarı devam etmesi gerekiyor. 79 kuruş üstünde 2 haftalık kapanışta bu hissede 1.10 1.50 civarı sıralı hedefler olur. Özellikle 1.50'ye gelip de oradan 1.28 üstünde kalırsa, 1.28 üstünde aylık kapanış yaparsa şu eski 1.85 civarı ana hedef olacaktır bu hissede. Sinpaş, evet, bu hisse yataya sarmış. Haftalardır bu bölgede gidip geliyor. Çok güçlü bir satıcı bölge var. Yani 4.70 5.50 arasında çok güçlü bir satıcı bölge var. Fakat aşağıda da 3.47 3.90 arasında da çok güçlü alıcılar var. Ve bu araya sıkışmış. Yani top çeviriyorlar alıcı ve satıcılar. Burada Sinpaş 3.94'ün altında aylık kapanış yaparsa bu hisseyi vermeniz lazım.
Bu aylık, yani bu ayki kapanışa bakmak gerekiyor. 4.25 üstünde kapatırsa eğer yukarı devam edebilir. O yüzden yeni alım yapacaklar için şu anda hisse flu, yani daha evvel de söyledim, piyasanın 3 tane hali vardır. Bir tanesi net yukarı, birisi net aşağı, bir de flu, kararsız piyasa. Yani kararsız piyasa dediğim desteği de kırmamış, direnci de kırmamış. Arada gidip geliyor, kararsız. Bu tür flu piyasalara girilmez alım yapmak için. Elinde olanlar ise aşağıdan maliyetlenmiştir, iyi bir kar etmiştir. 3.94 aylık stopla tutabilir. Yukarıdan maliyetlenenler yine 3.94 stopla bekleyebilirler. Fakat 4.35 üstünde kapatırsa yönünü yukarı çevirebilir bu hisse. Ama uzun vadeye baktığım zaman yani biraz fazla gitmiş gibi. Fakat tabi bu tür hisseleri biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunların yukarı kalktıkları zaman sonları olmuyor genelde. O yüzden 3.94 aylık stop ile tutulabilir elinizdeyse. Elinizde değilse de 4.35 üstünde aylık kapanış beklemeniz gerekiyor. Trabzon Liman. Evet, bu da sığ bir hisse olduğu için sert hareketler yapabiliyor. Şu an hissede bir sıkıntı yok. Bu şekilde devam ederse hisse, yani özellikle şu üstünde 39 üstünde haftalık kapanış yapmış. Daha önce hiç oraların üstüne çıkamamış. Bu hisse gördüğüm kadarıyla şöyle bir hedef koyalım. Yani 57 lira gelebilir bu hissede. 57 lira gelebilir. Şu anda bu hissede stop neresi? Yani stop şu anda bu hissede koymak çok zor. Çünkü dikine çıkıyor hisse. Aşağı satış yese bile bir daha alım gelecek. Yani şurada görüyorsunuz satış yemiş. Eski bölgeyi göstereyim size. Satış yemiş, bir daha alım gelmiş. Yani şu an hissede bir tepe bölgesi yok. Dolayısıyla hissede şu anda çökme durumu olacağını sanmıyorum. Bu tür hisselerde bazen tabii biraz yukarıdan açıp geriye gelebiliyor. Daha önceleri çok yapmış bunu. Fakat onu yapsa bile gelip bir daha destek alır. Özellikle şu boşluk ciddi destek. 39.96 40 lira kabaca ciddi destek. 40 lira stoplu. 40 lira stoplu bu hisseyi tutabilirsiniz. Bu hissede stop olmadığı sürece dediğim gibi 57 liraya doğru gidebilir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim.